Görüldüğü gibi sat tuşuna bastığımızda en güzel seçeneklerden biri de şu. İstemediğimiz, izlenmesini istemediğimiz uyduları direkt Satellite Lock Info tuşu, kısa yol atanışlar info tuşuna bastığımızda istemediğimiz herhangi bir uyduyu bu şekilde kilitleyebiliyoruz. Dolayısıyla istemediğimiz kişiler bu uydulara ulaşamıyor. Yani şifresini bilmedikleri sürece. Keza aynı şekilde kaldırabiliyoruz. Tabii bu bölüme girmek için cihazın özel bir şifresi var. Burayı da kısaca anlamış olduk. Bu da güzel bir seçenek. Uydu alıcısı için.